Scudetto yarışının yeni bölümünden herkese merhaba. Serie A'da oynanan karşılaşmaları Olcay abiyle konuşacağız. Abi şampiyonluk düğümünde artık tablo iyice karışan sonuçlar var. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim Mert. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Artık ilginç haftalara doğru girildi. Son düzlüğe girildikçe hafta oynanacak maçlar da öyle. Bu hafta oynananlar da böyle. İlginç sonuçlar var. İstersen başlayalım.
Başlayalım Mert.
Lazio Udinese ile başlayalım. Kartallar sahalarında siyah beyazları bir bir berabere kaldı. Birer puan aldılar. Lazio'da yara oldu bu abi. Yani git Milan'ın yani Avrupa'da sonuç al, sonra git Udinese ile berabere kal.
İşte valla şey ne derler? Şampiyonlar Ligi'ni elinin tersiyle itiyor. Çok heyecanlı bir maç oldu. Çok güzel maç oldu ya. Çünkü Udinese ilk dakikadan itibaren açık oynayacağını belli etti. Hiç kapanmadı Lazio'ya karşıya. Lazio'nun da o bildiğimiz oyun kurmasını engelledi. Daha doğrusu benim anlatmaya çalıştığım oyununu engelledi. Karşılıklı çata çat maç oldu. Lazio'da acaba bir yorgunluk olabilir mi Victoria Pilsen deplasmanından diye düşündüm maçı izlerken. Ama Udinese de iyi hazırlanmıştı. İşte Udinese'yi böyle maçlarda adını duyuyoruz. Onun dışında da adını duymuyoruz. Udinese gerçekten de iyi mücadele etti. Lazio'nun da tehlikeli pozisyonlar vardı ama son dakikalara Udinese galibiyet golünü aradı. Halbuki taraftar da çok iyiydi. Lazio tribünlerini doldurmuşlardı. Bir heyecan vardı. Milan galibiyeti, işte peşinden Avrupa. Ama Udinese buna çomak soktu.
Kesinlikle öyle. Peki abi haftanın flash maçı ne diyorsun? Yani darmadağın etti Atalanta. Dümdüz etti Juventus'u. 4-0. Bir suni görünümü Juventus'un sona ermiş gibi oldu ki sen de viraj örneğini vermiştin geçen hafta ya da ondan önceki hafta. Gerçekten de makas yine açılacak gibi.
Evet ya, Juventus bayağı oldu kendini belli edeli. Yani böyle olacağı belli oldu. Onu da söylemiştim. Böyle gidecek bu takım artık. Bu maçta Atalanta'nın biraz form düşüklüğü olduğu için maç öncesi beraberliğin ağır bastığını, Juventus'un PSV ne diyeyim işte yenilgisi, elenmesinden sonra öyle çok üst üste bir mağlubiyet almayacağını düşünmüştüm. Yine çok bir şey beklemiyordum ama oyunu nasıl derler, öldürürler diye düşünüyordum ama Atalanta buna hiç izin vermedi. Atalanta gücünün farkındaydı. Yani hiçbir şey yapamadı Juventus. Tek başına bir takım oynadı yani. Atalanta tek başına oynadı. Ki De Ketelaere yoktu. Onunla başlamadı. Ama Juventus'u düşünüyorum da yani artık şey yani rakipleri Lazio, Fiorentina ve Bologna olduğu için yine hala ilk dört şansı yüksek. Ama Juventus bundan tatmin oluyorsa bence bir sıkıntı yok onlar için bu skordan. Ama tatmin olmuyorsa ki <laughs> olmuyorlar. Büyük, büyük sıkıntı yani. Çok ezici bir mağlubiyet aldılar.
Kesinlikle abi sana katılıyorum. O zaman Empoli Roma'ya da geçelim. Roma seriyi sürdürüyor Empoli deplasmanında da. Nasıl değerlendirirsin?
Abi daha maçın başında golü attılar. O golle de maçı bitirmeyi başardılar. Harika bir iş yaptılar. Hani diyordum ya işte Atalanta'nın işte Venezia'yı yenememişti galiba. Doğru mu Atalanta?
Doğru.
Ama Inter Venezia'yı bir şekilde yendi. Inter Monza'ya 2-0 geldi, 3-2 yendi. Napoli bazı kritik maçları tek farklı aldı. Hani asıl kaybı dengin ya da senden güçlü takımlara karşı değil de sayıları daha fazla olan senden güçsüz takımlara karşı aldığın skorlarla genellikle yukarıda oluyorsun. Roma fikstürüne baktım. Yani Atletik Bilbao Avrupa maçı, bir de Porto. Onun dışında çok zorlayan, yani belki bir tane varsa da ben unutmuşumdur. Bir fikstürle karşılaştı. Kolay fikstürle ve hepsinde kağıt üzerinde kazanması gerekiyordu. Ama kağıt üzerinde. Kağıt üzerinde kazanılmıyor. Bunu milyon defa gördük. Ama Roma böyle maçları iyi kazanmayı biliyor. Böyle, yani ilk başta çok yara aldı Roma. O yaralar olmasaydı şu anda ilk dört yarışında olurdu da Roma başardı. Yoksa maçta bir şey yoktu golden sonra. Çok temposuz, dandun geçen bir maçtı ama bitirdi maçı böyle.
Peki o zaman abi diğer maça geçelim. Napoli Fiorentina'yı 2-1'le geçti ve gerçekten de kritik bir virajı daha döndü. Moise Kean biraz acaba değiştirir mi maçı derken Napoli bitiriyor. Ne diyorsun?
Skor 2-1 ama Napoli daha fazlasını hak etmişti sanki bence. Hatırladığım kadarıyla pozisyonları. Napoli daha iyi oynadı. Yine her zamanki gibi dikine çıkışları iyi yaptılar. İyi baskı altına aldılar. Ben açıkçası Fiorentina'nın çok <coughs> bu arada İtalyano falan geçiyor. Milan'ın hocaları hakkında aman Allah yani İtalyano falan olmaz arkadaş. Fabregas'ı alın, İtalyano'yu almayın. Çok etkili olacağını düşünmemiştim. Gol biraz heyecanlandırdı Fiorentina ama üstüne de çok da bir şey olmadı yani. 2-0 gibi devam etti maç.
Kesinlikle öyle yara aldı açıkçası. Bakalım haftaki maçlarda neler tablo olacak ama bir de Inter Monza izlemediğimiz maçlardan biriydi. Inter'de yoğun fikstürden dolayı 3-2 kazanmayı bildi Monza karşı da. Yani skor da abi yani beni biraz şaşırttı. Ben daha rahat bir galibiyet bekliyorum skor olarak. Kalecide 2 gol görmesi bile beni şaşırttı Inter'in.
Evet.
Muhtemelen Şampiyonlar Ligi öncesi bir rehavet. Ama yine de kazanması önemliydi. O ekleyeceğim bir şey yoksa Milan'a geçiyorum.
Evet. Yok.
Milan'da Lecce deplasmanında 2-0'dan geri döndü. Aslında Milan geri dönmedi. Kapıyı bacağı açtı Lecce. Zorla içeri aldı eve. Nasıl değerlendirirsin? Yani ilginç, sayılmayan Milan'ın golleri var ilk yarıda. Onlar olsa belki farklı bir senaryo olacak. Gimenez ve Gabbia'yla. Kristovic'in Milan'a karşı performansı var. İkinci yarı yani şans mı diyelim, futbol problemi mi diyelim, Lecce kaybetmek mi istedi diyelim, Milan mı yasladı diyelim. Nasıl değerlendirirsin yani? Garip bir skor, garip bir maç.
Parça parça gideyim. Alexi Jimenez'den yani genellikle mevkisini belli olmayan adamlardan bir şey olmuyor. Olan da dünyanın en iyisi oluyor. Valverde, Kimmich, Llorente, Atletico Madrid'deki orta saha, sağ bek, işte Valverde'nin oynadığı pozisyonlar, Kimmich'in oynadığı pozisyonlar. Jimenez'den denedi, çok denedi bu hoca da, diğer hoca da. Ne bir sağ bek, ne bir sol bek. Hele hele ki,
Abi sağ bek olur da bu adamdan kanat çıkarmaya çalışmamak lazım.
işte onu gelecektim. Hele hele ki ne sağ açık ne sol açık.
Adam sıfır. Sıfır ya. Hatta hani toplamada etkisiz eleman sıfır, çarpmada yutan eleman, bu adam yutan elemanı oynuyor, anladın mı? Gimenez. O kadar belli ki yani o adamın sahada olduğu zaman Milan'ın hiçbir şey yapamayacağı o kadar belli ki. Çünkü iki hücumcusu var sadece. Diğer Santiago'yla Pulisic. Ben de hep iddia ediyorum, özellikle de Milan özelinde iki hücumcuyla olmaz diye iddiam var. Öyle de oluyor, gözüküyor zaten. Ama Milan kötü de değildi. Golleri de buldu. İşte orta sahadan yaradana sığındı. Kaleci hatası mıydı? Adam mı çok iyi vurdu? Bir şeyler oldu. Mükemmel bir gol attı Lecce. Diğer golü hatırlayamayacağım şimdi nasıl olduğunu Lecce'nin. Yine şut var mıydı uzaktan? Öyle bir şey var mıydı? İkinci golü.
Tamam, ben de hatırlayamadım abi.
Her neyse.
Hemen dakikasına bakayım istiyorsan.
Halbuki
Devam et abi sen, ben bakarken.
Milan, Torino, Lazio, Bologna maçlarının
59'da yediği goldür. 59'da yediğinde Allah Allah. Ben var mıydı? Vardı sanki ya.
ne var mıydı?
Uzaktan şut.
İşte Kristovic attı ya bir tane. Onun dışında bir tane daha
Evet. Sanki 59'da da vardı uzaktan. Yani yok, uzaktan şut yoktu.
ya,
Savunma hatasıydı sanki ya 59'daki.
şöyle söyleyeceğim. Bologna, Torino ve Lazio maçlarının dışında maçın içindeydi Milan. İlk dakikasından beri içindeydi. Zaten ilk dakikada golü buldu. Yani ben diğer 3 maçta gitmek istedim televizyonun başında. Çok acı çekmek istemedim. Ama gidemedim tabii. Ama burada ulan Lecce'ye 2-0 mağlup, diğerlerinde gidiyorsun, buradan niye gitmeyeyim diye demedim. Çünkü hep içindeydi maçın. Ki ikinci yarı Leao'nun da girişiyle ve onun girişi artı bir de Jimenez'in çıkması artı iki pozitif olayla zaten maçın içinde olan Milan bence Pulisic de demiş maç sonrası. Biz inanıyorduk. Vallahi bilmiyorum onlar gerçekten inanıyor muydu da inanıyor ki söyledi çocuk. Ben inanıyordum.
Bilemem artık.
Ben inanıyordum. Çünkü Milan
Abi inanan adam ikinci yarıda farklı, yani çok farklı oynar da biraz da şans da yaver gitti. Yani inanmak.
yok ben yani ilk yarıda iyiydi, ikinci yarıda da iyiydi Milan.
İnansalardı daha iyi oynarlardı ikinci yarıda.
Efendim?
İnansalardı daha iyi oynarlardı ikinci yarıda.
Ya abi işte zaten 3-2 çevirdiler yeter. Artistik jimnastik değil ki bu abi puanlamaya göre versinler.
Abi onlar mı çevirdi?
3-2 çevirdiler maçı.
Lecce mi verdi?
Ben öyle düşünmüyorum. Ben Milan'ın maçı aldığını düşünüyorum. Ben izlediğimde ben onu gördüm. Hani adamlar 3 tane attı ve onlar da saldıra saldıra attı öyle.
Evet.
Ya ilk yarıda da aynısını yaptılar. İlk yarıda 2 tane mi gol verilmedi Milan'ın? Öyle bir şey oldu.
Evet.
Biri Gabbia'nın, biri Jimenez'in.
Evet. Jimenez'e dakika bir gol bir.
Abi kolay değil yani bunlar.
O zaman
5 tane gol attı.
önümüzdeki haftaya geçelim abi. Varsa bu maçla ilgili ekleyeceğim başka bir şey yoksa.
Yok.
Milan Como.
Vallahi inşallah alır. Çünkü Fiorentina, Lazio, Bologna, Juventus bu hangileri hangileriyle oynuyor ama dördü birbiriyle oynuyor.
Bologna, Lazio oralara geleceğiz abi. Bologna, Juventus, Fiorentina, Juventus, Bologna, Lazio, Atalanta, Inter. Başları var, oralara geleceğiz.
Ha. Yani ilk dört için, halbuki Milan için bitti diye ben defterde üstünü çizdim. Ama hani umut fakirin ekmeği. Bir de sonuçta ne var? Çizdiysek de benim
Abi 4'ü geçtim de Avrupa Ligi'ni falan en azından.
hani ama şu an Juventus'la 7 puan, haftaya 4'e inme imkanı var. Çok zor maç olacak. Vallahi Milan'ın Como'dan aldığı 3 puanın değerini sonraki haftalarda daha iyi anlamıştır bazıları. Ulan Como'yu da böyle mi oynanır falan filan hani gibisinden. Halbuki ortada Como'nun yaptıkları çok önemli bir 3 puan aldı. Yine zorluk derecesi yüksek bir maç ama Milan'ın mutlak 3 puan alması gerekiyor. Alabilir mi? İşte hep alabilir mi?
Sorry.
Bence ihtimal var. Bu Lecce maçından sonraki pozitif havadan sonra bir ihtimal olduğunu düşünüyorum.
Zaten alamazsa hangi kapıda bavulu hazır konuşası abi.
Bizim de yani Tassotti gelir. Yani şöyle Mert, gücü var. Gücü var, oyunu da var. Bakalım. Ben Milan'ın yakın, yani Milan'ın şartları uygun olduğunu düşünüyorum 3 puan ama tabii Como çok yani zor maç.
O zaman abi hemen önümüzdeki diğer maça geçelim. Venezia Napoli.
Yani işte o ya 1-0'da olsa alması gereken bir maç Napoli'nin. Yok şöyle oynamış, yok böyle oynamış, istediğini hücumda bulamamış falan diye yorumlara gerek yok. Artık son bir viraja girdi.
Alır da abi zaten ya. Yani.
Vallahi Inter zor bela aldı. Atalanta alamadı. İkinci oynanan maçları söylersek. Napoli için de bence Fiorentina maçından da yani böyle Inter deplasmanı gibi, yani mesela gördük Inter Monza maçını. Bunların biraz psikolojiyle de ilişkisi var. Rakiplerin ölmüş eşek kurttan korkmazmış felsefesiyle de ilişkisi var. O yüzden çetin geçecek. Tabii ki Napoli favori. Tabii ki favori ama merak ediyorum Inter ve Atalanta gibi zorlanacak mı yoksa 4-5 tane temiz atıp dönecekler mi?
O zaman Bologna Lazio abi yani güzel maç olur.
Güzel maç. Güzel maç. Açıkçası ben Lazio Pilsen'le maçı var ama çok zorlayacağını sanmıyorum Pilsen maçının bu Lazio'yu. Yenilmez diye düşünüyorum Lazio. Galibiyete de yakın taraf olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda da yenilmez diye düşünüyorum.
Pilsen maçında da biz çünkü hafif sallanmıştı. Artık toparlaması lazım Lazio'nun. Roma Cagliari.
<laughs>
Ne güzel fikstür değil mi abi?
Ulan bu takım nasıl şu anda şampiyonluk mücadelesi vermiyor bu fikstürle? Artık bundan önceki hocalar ne hale getirdiyse takımı. Yani Roma'nın bir şekilde iyi oynayarak ama çok iyi oynamayarak ya da dandun oynayarak ya da oyunu tutarak bir şekilde yıldızlarıyla ya da
Abi böyle kerizden kerizden adamlar Avrupa Ligi'ne gidecek gibi. Hani konferansta geçtim.
Aynen. Tabii tabii.
Avrupa Ligi'ne kalacaklar gibi. Fiorentina'yı bile geçebilirler gibi duruyor.
Tabii tabii. Yani güzel. Roma için hayat güzel. Bakalım Perşembe ne olacak?
Fiorentina'yı birbirini kanser edecek bir maç abi.
Valla Allah. Acaba Mücahit gerçekten izlemiyor mu ya Juventus maçlarını?
Yok izlememiş abi son maçı.
Yazıyı getir Mert şuraya Fiorentina Juventus yazısı.
Yok düzelttim. Yanlışlıkla vardı, onu düzelttim abi.
<laughs> Yani Mert hani cins. Yani Juventus işte Juventus'u şeyle değerlendirmeyeceksin.
Moise Kean Motta'yı kovdurur mu abi?
Yani İbre Fiorentina'dan yana ama ben yine beraberliğin ağır bastığını düşünüyorum.
Bakalım. Yani ilginç bir maç bizi bekliyor.
Evet.
Haftanın maçı abi.
Evet.
Şampiyonluk maçı işte bu. Atalanta Inter.
Abi
Gasperini hocam buradan çıkarsa artık şurada da bitir hocam ligi yani. Bu maçı da alırsan şu şampiyonluğu da al artık.
işte bu da işin ne kadar zor olduğunu gösteriyor. Senin bu söylediklerin.
Yani Venezia'ya takılacağına, Venezia'ya takılmasan bu riski almana gerek yoktu.
Atalanta'nın işte şampiyonluk, ben hep onu iddia ediyorum. Şampiyonluk işte abi yani Fener'in Türkiye Ligi'nde iki rakibi var. Beşiktaş, Galatasaray. 4 maç yapıyor. 4'ünü kaybet abi. Diğer takımlara karşı mücadele. Tabii biraz abartarak söylüyorum. Aynı şekilde
Abi o kaybetse şampiyon olamaz bu ligde.
ya biraz abartarak söylüyorum dedim. Hani bir de bakma diğer takımları kusursuz geçerse, nasıl bunu abartarak söyledim. Diğer takımları da abartarak kusursuz geçerse olur. Hani ama şu var yani Atalanta işte o Venezia maçları aranıyor abi. Hatta yine böyle bir maç daha vardı. Empoli maçı mıydı? Yoksa Empoli'yi son anda yendiler mi? Yoksa berabere mi kalmış?
Bakayım abi. Tamam, sen devam et ben bakayım.
Ben burada bu işleri daha da Alışkın olan Inter'i ağır görüyorum bu maçta. 2 ya da 0 görüyorum maçı.
Bakalım neler olacak. O zaman abi ağzına sağlık, sağ ol geldiğin için. Keyifli de bir yayın oldu.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sonuna geldik efendim. Desteklerinizi de bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kal.